Yerler gökler hepsi onun onun hakkı nizam kanun İslam bütün yaşanmalıdır Yerler gökler hepsi onun onun hakkı nizam kanun İslam bütün yaşanmalıdır İslam bütün yaşanmalıdır İslam esas bir bütün İslam bütün yaşanmalı Ne bina var ne de sütun İslam bütün yaşanmalı Kimi ahlak, kimi cihat Kimi tefrit, kimi ifrat Kimi yalnız almış bir ad İslam bütün yaşanmalı İslam bütün yaşanmalı Kimi ahlak Kimi cihat, kimi tefrit, kimi ifrat, kimi yalnız almış bir an. İslam bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı. Ah, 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 ah. Geçse de devirler çağlar, Hükümleri bizi bağlar Mefta değil mesul sağlar İslam bütün yaşanmalı Denilir ki iki milyar Yeryüzünde Müslüman var Her yerde hükmeder küfar İslam bütün yaşanmalı İslam bütün yaşanmalı Denilir ki iki milyar yeryüzünde Müslüman var Her yerde hükmeder küf var. İslam bütün yaşanmalı İslam bütün yaşanmalı azlalık, ne de kısmak Ne boş kelam ne de susmak Ne vahşettir ne de tırsmak İslam bütün yaşanmalı Kur'an'dır müminin ruhu Sünnettir onun şu ruhu bilmez cehalet yuruhu İslam bütün yaşanmalı İslam bütün yaşanmalı Kur'an'dır müminin ruhu sünnettir onun şuru bilmez cehalet yuruhu İslam bütün yaşanmalı İslam bütün yaşanmalı Her gökler hepsi onun hem evvelin hem de sonun onun hakkı nizam kanun İslam bütün yaşanmalı denilir ki 2 milyar yeryüzünde müslüman var her yerde hükmeder küfür İslam bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı. Denilir ki iki milyar yeryüzünde Müslüman var. Her yerde hükmeder küf var. İslam bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı. Denilir ki iki milyar yeryüzünde Müslüman var. Her yerde hükmeder küf var, İstanbul bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı. Denilir ki iki milyar yer yüzünde Müslüman var. Her yerde hükmeder küf var, İstanbul bütün yaşanmalı, İslam bütün yaşanmalı.